Efendim, Türk Haber ekranlarına hoş geldiniz. Sağlıklı Yaşam'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Doçent Doktor Ediz Yeşilkaya bizlerle birlikte. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Nazik davetiniz için ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Peki hocam, egzersiz dediniz. Çocuklar kaç yaşından sonra egzersize başlamalı?
Yani aslında bunun yaşı yok. Çocuk küçükken mesela jimnastik gibi <clears throat> sporlar, yani de oyunlar dışında jimnastik gibi sporlar yapabilir, yüzme yapabilirler. Onun dışında da büyük çocuklarda özellikle zıplamalı sporlar severiz. Basketbol, voleybol, ip atlama, ondan sonra dediğim gibi yüzme. Bunlar eklemlere basınç uygulayan ve fiziksel kapasitesini arttıran, fiziksel kapasitenin artmasıyla beraber vücutta büyüme hormon salımını arttıran egzersizler. Bunları öneriyoruz. Ama en temel şey de çocuğun burada sağlıklı, sevdiği sporu yapması. İlla bunu yapması zorunda değil. Bunlar özellikle maksimum potansiyel ulaşması açısından fayda verir. Yoksa mesela çocuk futbol oynar ama bunların yanı sıra zıplamalı hareketleri yaparak maksimum kapasiteye yine ulaşabilir. Onun için yani yaşına uygun ve çocuğun sevdiği egzersizleri yapması çok önemli ve değerli bizim için.
Evet.